Bursa Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi'nde geleneksel tıpla yeni uygulamaları birleştirip hastalara uygulandığını söyleyelim. Modern şifahane olan merkezde 10 branşta hizmet veriliyor.
Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulama GETAT merkezimiz, Bursa Valiliğimiz tarafından yaptırılan bu 3 katlı 2475 metrekare kapalı alana sahip Bursa'nın Çekirge semtinde bulunan modern sağlık tesisinde vatandaşlarımıza hizmet vermektedir.
Bursa'daki Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi 2019'da hizmete girdi.
Merkezimizde Selçuklu ve Osmanlı'dan gelen geleneksel tıbbi uygulamalar ile modern tıbbi yöntemleri bir araya getirmekte ve bütüncül tıbbi yaklaşımla hastalarımızı tedavi etmekteyiz. Geleneksel ve modern tedavi yöntemlerinin birlikte kullanılması hastalarımızın tedavi başarısını arttırmaktadır.
Burası geleneksel ve modern tıbbın aynı anda hizmet verebildiği bir sağlık merkezi. Başta ozon ve mezoterapi olmak üzere 10 farklı kategorideki destekleyici sağlık hizmetleriyle buradaki hastalar tedavi ediliyor. Yani Selçuklu ve Osmanlı'dan gelen geleneksel tıbbi yaklaşımlar uygulamalarla birlikte modern tıbbi yaklaşımlarla hastalar tedavi ediliyor.
Mezoterapi, hyaluronik asit, kolajen, vitamin, mineral, peptit gibi maddelerin özel iğne uçları yardımıyla cildin orta tabakasına enjekte edildiği yöntemin adıdır.
Kimlere uygulanıyor?
Mezoterapi aslında herkese uygulanabilir. Yani birkaç kronik hastalık grubu dışında hemen hemen herkese mezoterapi uygulamaktayız.
Merkez adeta modern şifahane konumunda.
Halsizlik, kronik yorgunluk, kas ve eklem ağrıları, işte tüm bunlar vücudunuzun direncinin düştüğünü işaret ediyor. Eğer vücudunuzun direncinin düştüğünü hissediyorsanız ya da şikayetçiyseniz işte bu merkeze gelerek devlet desteğiyle ozon tedavisi alabilirsiniz.
Bu ozon tedavisi son günlerin, son yılların çok popüler tedavilerinden biridir. Biz bunu destek tedavi amaçlı kullanmaktayız. Nelere destek oluyoruz? Vücut direncimizin, vücut bağışıklığımızın gelişmesine, hastalıklarla mücadelede, kronik hastalıklarla savaşmada ve otoimmün hastalıklarda çok ciddi anlamda faydasını görmekteyiz ozon tedavisinin.
GETAT merkezinde sağlık alanında önemli araştırmalar da yapılıyor.
Merkezimiz GETAT alanında bilimsel araştırmalara da öncülük etmektedir. Hekimlerimize yönelik 10 farklı branşta GETAT sertifikalı eğitimleri düzenliyoruz. Uluslararası saygın bir merkez olma hedefiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.